Evet arkadaşlar, bugün ayakkabı bağından anahtarlık yapmayı göstereceğim size. Bunun için iki farklı renk ayakkabı bağcığına ihtiyacımız var. Önce yapılışını resimler yoluyla anlatacağım. Daha sonra videoya geçeceğiz. O yüzden video için biraz beklemeniz gerekiyor. Gördüğünüz şekle getirdikten sonra hemen beyaz ucu diğer iki turuncu ucun üzerinden atlatıyoruz. Atlattığımız en üstteki turuncu ucu kendi istikametinin tersi yönünde çekip beyaz halka oluşan yerden altından geçiriyoruz. Bakın burada daha net bir şekilde gösteriyorum. Beyaz halka gibi yerin altından geçiriyoruz. Halkaları geçirdikten sonra her ucu kendi ekseninde çekiştiriyoruz. Ve böyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi turuncu ucu ters yönde çekiyoruz. Beyaz ipin üzerinden geçiyor gördüğünüz gibi. Arkasında bir bombe oluşuyor. Üzerinden geçtiğimiz beyaz ip az önce oluşturduğumuz bombe yuvarlağın içinden geçerek yine ters yönde ilerliyor. Yine beyaz ipin geçtiği turuncu ipi de beyaz bombe olacak şekilde beyaz bombe olan yerden geçiriyoruz. En son kullanmadığımız ucu da diğer turuncunun, resimde görüldüğü gibi diğer turuncunun yuvarlağından geçip yine eksen yönlerinde ipleri çekiştiriyoruz. Şimdi videosuna geçelim. Gördüğünüz gibi kırmızı ip ve yeşil ipimiz var. Kırmızı ipimizi serdik. Yeşil ipimizi az önce resimde gördüğümüz gibi diğer üzün ipin üzerine seriyoruz. Kırmızı ipin bir ucunu iki, yeşil iplerin üzerinden geçirdim gördüğünüz gibi. Yeşil ipi kırmızıların üzerinden geçirdim. Şimdi kullanmadığımız uç, kırmızı ucu da birinci değil ikinci değil üçüncünün altından geçiriyoruz. Evet. Şimdi ipleri kendi yönüne çekiyoruz. İpleri kendi istikametlerinde çekiştiriyoruz. İplerin düzgün bir şekilde e, oluşmasına dikkat edin. Bazı ipler ince olduğu için dönebiliyor. İpleri dediğim gibi kendi eksenleri yönünde çekiştiriyoruz. Çok kolay bir yöntem aslında. Daha yakından görelim isterseniz. Herhangi bir uçtan başlayabilirsiniz. Hangi uçtan başladığınızın önemi yok. Hangi uçu başladıysanız hangi ipin altından geçiyorsa daha sonra o ipi tutacaksınız. Örneğin burada sarı kırmızının üzerinden geçti gördüğünüz gibi. Şuradaki kırmızının üzerinden geçti. Yuvarlak bırakıyoruz. Diğer üzerinden geçen ip diğerinin yuvarlağından geçiyor.
Evet, yuvarlarından geçti. Şimdi kırmızı ipte gördüğünüz gibi yeşil ipin üzerinden geçmişti. Burada görünecek. Yeşil ipin üzerinden geçti. Yeşil, yeşil ipin üzerinden geçtiği için de yeşil uç kırmızı ipin oluşturduğu delikten geçecek. Yine ipleri deliklerden geçirdikten sonra arkalarında bir delik oluşması için tamamen çekmiyoruz. Evet. Dördüncü uçta sıra. Dördüncü uçta yine en son oluşturduğumuz delikten geçecek. Bu işlemler aynı. Hep her seferinde aynı işlemler yapılıyor. Herhangi bir uçtan başlıyorsunuz. Herhangi bir uçtan başlıyorsunuz. Uluş, e, başladığınız uç hangi ipin altından geçiyorsa daha sonra o ipi ipin sonundaki bu delikten geçiriyoruz. Ve dört işlem yaptıktan sonra çekiştiriyoruz. Anahtarlığımız yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Birkaç kere daha yapalım. Dediğim gibi hangi uçtan başlayacağınıza siz karar verin. Önemli değil. Sadece hangi ipin üstünden geçtiğine dikkat edin. Uzun ip kullanırsanız anahtarlığınız çok uzun olur. Benim kullandığım ipler açıkçası çok uzundu. Bunların yarısı kadarını kullanabilirsiniz. Daha sonra kullanmadığınız kısımları kesebilirsiniz zaten. Anlamanız için tekrar tekrar gösteriyorum. Uçları kendi ekseninde çekiştirip düzeltiyorsunuz. Dediğim gibi ipler bazen ince olabiliyor. İnce olduğu için güzel gözükmez. Daha kalın, daha açıkçası kaliteli iplerden yaparsanız daha güzel olur. İşlemimizin sonuna geliyoruz. Ben birkaç kere yaptım. Anahtarlığım neredeyse oluştu. Daha fazla uzatmak istemiyorum açıkçası. Benim için bu uzunluk yeter. Anahtarlığın en altında anahtarı koymamız için bir e, açıkçası yer oluşuyor. O kendiliğinden oluşan bir şey. Bu en alttaki yere bir anahtar takalım hemen. Bir anahtar getirelim. Anahtarımızı en altta oluşan yere geçiriyoruz.
Anahtarlığımız hazır. Çok güzel bir görüntüsü var. Çok güzel bir desen oluştu. Dediğim gibi fazla kalan ipler kesilmesi gerekiyor. Fazla kalan ipleri kesebilirsiniz. Püsküllü olarak da bırakabilirsiniz. Tercih meselesi. Kestiğiniz yerleri e, bir çakmak yardımıyla eritip birbirine yapıştırabilirsiniz.